Yüksek Askeri Şura'nın toplanmasına saatler kala bir araya geldiler. Başbakan Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'le baş başa görüştü. Suriye gibi sıcak başlıkların yanı sıra YAŞ'ta alınacak kararlar da iki isim arasındaki görüşmede gündemdeydi. Perşembe günü toplanacak olan Yüksek Askeri Şura'nın kritik başlıkları terfi, atama ve emeklilik işlemleri. Hava Kuvvetleri'nde emekliliklerini istediği belirtilen üç generalin durumu da gündemde. Kurmay Başkanı Korgeneral Nezih Damcı, Uluslararası Güvenlik Daire Başkanı Tümgeneral Atilla Öztürk ve Hava Teknik Okullar Komutanı Tuğgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu'nun istifa ettiği yönündeki haberler yalanlanmadı. İstifaların şurada değerlendirileceği belirtiliyor. Hava Kuvvetleri Kurmay Başkanı Damcı'nın adı Uludere'deki ölümlerin ardından sorumlu isimlerden biri olarak gündeme gelmişti. Başbakan Erdoğan'ın Uludereli ailelerle buluşmasında vur emrini ben vermedim şeklindeki sözlerinin basına yansımasının ardından Damcı'nın istifa ettiği haberlerinin gelmesi dikkat çekti. Şuranın öncelikli gündemi ise kuvvet komutanlıklarındaki değişiklikler. Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri komutanları görev süresinde uzatma yapılmazsa emekli olacak. Jandarmanın başındaki Orgeneral Bekir Kalyoncu Kara Kuvvetleri Komutanı olacak. Kalyoncu'dan boşalan makama birinci Ordu Komutanı Yalçın Ataman ya da Genelkurmay ikinci Başkanı Hulusi Akar getirilecek. Deniz Kuvvetleri'nde emekli olması beklenen Kuvvet Komutanı Murat Bilgel dışında Oramiral bulunmuyor. Hava Kuvvetleri'nin başına Or rütbesine yükseltilecek iki korgeneralden birinin getirilmesi bekleniyor. Tutuklu yargılanan ancak orduyla ilişkisi kesilmeyen generallerden on altısı bulundukları rütbede bekleme sürelerini doldurdu. Bu nedenle tutuklu generallerin emekli edilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Edinilen bilgiye göre Hasdal ve Hadımköy cezaevlerindeki generaller de şuradan emeklilik kararı çıkmasını bekliyor. Şura, silahlı kuvvetlerin en üst karar organı olması nedeniyle Suriye merkezli dış politik ve askeri gelişmeleri de değerlendirecek.